Hala açamadım.
Açtım.
İyi bakayım.
Geldi mi yayın şu an?
Daha gel.
Gelmesi lazım şu an.
Bakıyorum şu an. Bekle geliyor gelsin.
Tamam.
<clears throat> Hala gelmeyenler yok.
Oğlum bu yedi sutu nasıl yaptı o zaman?
Sen ha geldi. Dur oynama.
Ekran yakalama, ekran yakalamayı açtın değil mi?
Kanka şu an durdurma, hiçbir şey yapma. Gözüküyor.
Aga sen spam, sen ban mı yedin şu an?
Yo.
Prey'in yayında yazmışsın. Neyse. Sıkıntı yok.
Ray'in yanında adres yazdım ya.
Tamam. Reklam elli K yazdın mı? Ha, adamsın. Beyler yeni gelenler hoş geldi bu arada. Oyuncak oynayabilir. Reklam elli K.